Sevgi, hepimiz onu arıyoruz değil mi? Üzerine şarkılar yazılıyor, filmler çekiliyor ama iş gerçeğe gelince çoğumuz için sonu bir şekilde hayal kırıklığı oluyor. İşte tam da bu yüzden bugün Erich Fromm'un o meşhur eseri Sevme Sanatı'na dalıyoruz. Bakalım hepimizin bu kadar arzuladığı bir şeyde neden bu kadar sık tökezliyoruz?
Evet, işte o milyon dolarlık soru bu değil mi? O kadar büyük umutlarla başlıyor her şey. Peki sonra ne oluyor da işler sarpa sarıyor? Fromm bu yaygın hayal kırıklığının kökenine iniyor. Ve inanın bana bu hepimizi ama hepimizi ilgilendiren bir konu.
İşte Fromm'un bütün teorisinin kilit noktası tam da bu. Sevmek bir sanat mıdır? Fromm'a göre evet, kesinlikle öyledir. Ve eğer bir sanatsa o zaman bilgi ve çaba gerektirir. Yani öyle tesadüfen başımıza gelen, kontrolümüz dışında bir duygu falan değil. Tam tersine öğrenilmesi ve sürekli pratik edilmesi gereken aktif bir beceri. Gelin bu sanatı nasıl öğrenebiliriz ona bakalım. Peki bu sanatı öğrenmemizi engelleyen ne? Fromm'a göre üç temel yanılgı var. Şimdi ilkine bakalım. Sevilme takıntısı. Bu özellikle modern kültürde adeta bir salgın gibi.
Bakın, aradaki fark ne kadar keskin değil mi? Bizim bütün derdimiz, bütün odağımız nasıl sevilirim, nasıl daha çekiciye, daha istenir olurum sorusu üzerine kurulu. Fromm ise diyor ki durun bir dakika, asıl soru bu değil. Asıl mesele bizim sevme kapasitemiz. Yani enerjimizi sevgiyi kendimize çekmek için harcıyoruz, oysa sevgi verme yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Soruyu tamamen baştan yanlış soruyoruz.
Düşünsenize, sürekli kendimizi pazarlamaya çalışıyoruz. Daha iyi bir iş, daha güzel bir görünüm, daha yüksek bir statü. Bütün bunlar ne için? Fromm diyor ki, bütün bu çabalar kendimizi piyasada daha arzu edilen bir paket haline getirmek için. Ama işte tam da bu yüzden konunun özünü, yani sevme eyleminin kendisini tamamen kaçırıyoruz.
Gelelim ikinci büyük yanılgıya. Bu da size çok tanıdık gelecek eminim. Sevmek kolaydır, asıl zor olan sevilecek doğru kişiyi, o nesneyi bulmaktır. Sanki sevgi yeteneği hepimizde zaten var da tek eksiğimiz üzerine sevgimizi boca edeceğimiz mükemmel bir insan.
Fromm bu duruma çok çarpıcı bir isim veriyor. Kişilik piyasası. Aynen öyle, bir pazar yeri gibi. İlişkilere birer iş anlaşması gözüyle bakıyoruz. Kendi sosyal değerimizi, statümüzü, çekiciliğimizi tartıyoruz ve piyasada kendi değerimize denk en iyi anlaşmayı yapmaya çalışıyoruz. Yani resmen kendimizi ve karşımızdakini birer metaya, birer ürüne dönüştürüyoruz.
Ve bu zihniyetin en bariz yansıması da işte bu laf değil mi? Piyasada adam gibi adam kalmadı ya da düzgün kadın mı kaldı canım? Hepimiz duymuşuzdur. Aslında bu cümleler o nesne odaklı bakış açımızın bizi nasıl bir çıkmaza soktuğunun kanıtı. Suçu hep piyasada arıyoruz. Kendi yaklaşımımızın hatalı olabileceği aklımıza bile gelmiyor.
Ve geldik üçüncü ve belki de en yaygın yanılgıya. O ilk anın büyüsünü, o aşık olma hissinin yoğunluğunu sevginin kendisiyle karıştırmak. Yani kıvılcımı ateşin ta kendisi sanmak.
Fromm'a göre o aşık olma anı ne biliyor musunuz? Birbirini tanımayan iki insanın arasındaki o görünmez duvarların aniden yıkılması. Müthiş heyecan verici bir an, evet. Ama bu bir an ve doğası gereği geçici. Çünkü zamanla o yabancılık ortadan kalktıkça o ilk yoğunluk da kaçınılmaz olarak azalmaya başlıyor.
Ve işte Fromm'un en kışkırtıcı tespitlerinden biri, o ilk deli divane olma halinin yoğunluğu aslında sevginizin ne kadar derin olduğunu değil, o ana kadar ne kadar yalnız olduğunuzu gösterir diyor. Yani o his aslında önceki yalnızlığınızın büyüklüğüne bir tepki. E hal böyle olunca o yoğunluk doğal olarak azaldığında ne oluyor? Tabii ki büyük bir hayal kırıklığı.
Peki bu üç yanılgıyı anladıysak şimdi meselenin özüne inelim. Fromm'a göre asıl sorun ne? Bütün bu sevgi arayışımızın temelinde yatan o en derin, en insani dert ne?
İşte asıl sorun bu, ayrı düşmüş olmak. Yani ayrı, yalıtılmış bir birey olduğumuzun farkında olmak. Fromm'a göre bu farkındalık insanın en büyük kaygısının, utancının ve suçluluğunun kaynağı. Sanki görünmez bir hapishanedeyiz ve en derin, en temel ihtiyacımız bu hapishaneden kaçıp bir başkasıyla birliğe ulaşmak.
Tabii bu hapishaneden kaçmak için türlü türlü yollar deniyoruz. Fromm bunlara sahte yollar diyor. İşte uyuşturucular, anlık zevkler, ritüeller ya da sürüye uyum sağlayıp kalabalıkta kaybolmak, hatta yaratıcı bir işe kendini tamamen adamak bile bir kaçış olabilir. Ama bunların hepsi ya geçici çözümlerdir ya da gerçek bir birlik hissini asla vermeyen sahte birleşmelerdir.
Peki sahte yolları denedik ve olmadı. O zaman gerçek çözüm ne? İşte burada Fromm sahneye olgun sevgi kavramını çıkarıyor. İnsanın o temel varoluşsal sorununa, o ayrı düşmüşlük acısına sunduğu tek, tam ve sağlıklı cevap bu.
Nedir peki bu olgun sevgi? Bakın tanımı ne kadar güzel. Kişinin kendi bütünlüğünü, kendi bireyselliğini koruyarak bir başkasıyla bir olması. Yani öyle eriyip gitmek, kaybolmak yok. İki varlığın bir olması ama aynı zamanda iki olarak kalmaya devam etmesi. İşte bu inanılmaz bir denge. Ve bu sevginin en temel özelliği ne biliyor musunuz? Almak değil, öncelikle vermektir. Ama durun, hemen fedakarlık falan düşünmeyin. Fromm'un bahsettiği vermek bu değil. Bu kendinden bir şeyler feda etmek değil. Tam tersine kendi içindeki canlılığı, neşeyi, gücü, bilgiyi, yani en değerli olanı bir başkasıyla paylaşmaktır. Ve bu eylem hem vereni hem de alanı inanılmaz zenginleştirir.
Peki bu bir sanatsa pratiği nasıl yapılır? İşte Fromm bunu dört temel unsura ayırıyor. Sevme sanatının dört temel bileşeni: ilgi, sorumluluk, saygı ve bilgi. Bunlar olmadan gerçek sevgiden bahsedemeyiz. Her biri üzerinde tek tek çalışılması gereken beceriler bunlar.
Ve bu dört unsurdan özellikle biri, yani saygı, bizi en can alıcı noktaya getiriyor. Çünkü saygı ancak ve ancak özgürlüğün olduğu bir zeminde yeşerebilir. Hani eski bir Fransız şarkısı der ya, Sevgi, özgürlüğün çocuğudur. Ne kadar güzel değil mi? Bu unutulmaz dize aslında her şeyi özetliyor. Sevgi, birinin diğeri üzerinde egemenlik kurmasıyla, zorlamayla asla var olamaz. Olsa olsa bağımlılık olur ama sevgi olmaz. Sevgi, özgür iradeyle yapılan bir eylem olmak zorundadır.
Peki, tüm bunları konuştuktan sonra geldik en başa. Aslında bütün bu analiz bize temel bir zihin değişikliği öneriyor.
Şöyle bir düşünün, muhtemelen yıllardır, belki de hayatınız boyunca kendinize hep aynı soruyu sordunuz. Nasıl sevilebilirim? Nasıl daha çok sevilirim? İşte bizi o üç yanılgının içine hapseden, bütün enerjimizi yanlış yere harcatan o eski ve hatalı soru bu.
İşte sanat tam da bu soruyu değiştirdiğinizde başlıyor. Fromm'un bize önerdiği yeni ve asıl soru şu: ben nasıl seven bir insan olabilirim? İşte odak noktasını sevilmekten alıp sevebilmek kapasitemizi geliştirmeye çevirdiğimiz an sevgi bir sanat haline geliyor. Belki de ilişkilerimize ve hayata bakışımızı kökünden değiştirecek olan asıl soru budur.